El ayak hastalıkları farklı nedenlerden kaynaklanabilir. Bazı yaygın nedenler şunlardır. Yaralanmalar, çeşitli kazalar, düşmeler, burkulmalar veya kırıklar el ayak bölgelerinde hastalıklara neden olabilir. Osteoartrit, eklemlerdeki aşınma ve yıpranma nedeniyle ortaya çıkan bir eklem hastalığıdır. El ve ayak eklemlerinde ağrı, şişlik ve sertlik gibi belirtilerle kendini gösterebilir. Romatoid artrit, vücudun bağışıklık sistemi tarafından kendi dokularına saldırması sonucu ortaya çıkan kronik bir iltihaplı bir hastalıktır. El ve ayak eklemlerini etkileyebilir. Tendinit, el ve ayaklarda yer alan tendonların iltihaplanması sonucu oluşabilir. Bu durum genellikle tekrarlayan hareketler, travma veya aşırı kullanım nedeniyle meydana gelir. Bursit, eklem çevresindeki sıvı dolu keseciklerin iltihaplanmasıdır. El ve ayak bölgelerinde ağrı, şişlik ve kızarıklık gibi belirtiler ortaya çıkarabilir. Sinir sıkışması, el ve ayaklarda sinir sıkışması, sinirlerin sıkışması veya baskı altında olması sonucu ağrı, uyuşma ve karıncalanma gibi semptomlara yol açabilir. Diyabet, uzun süreli yüksek kan şekeri seviyelerine bağlı olarak sinir hasarı ve dolaşım sorunlarına neden olabilir. Bu durum el ve ayaklarda hissizlik, karıncalanma, ağrı veya yara iyileşmesinde sorunlara yol açabilir. El ve ayakları etkileyen hastalıkların nedenleri geniş bir yelpazede bulunabilir. Bu nedenle, spesifik bir durumun nedenini belirlemek için bir doktora danışmak önemlidir. Tedavi, hastalığın türüne ve şiddetine bağlı olarak değişebilir.